Eksikliklerimiz var diyorum, itiraf ediyorum ya. Eksikliğini itiraf etmek ne zor geliyor insanlara ya. Allah'ım ya Rabbi ya. Şu konuda hata yaptım de ne olur? Ne olur yani? Hata yaptıysan bunun hata olduğunu söyle. E ve kimin huzurunda o hatayı yaptıysan o hatanın hata olduğunu aynı adamlara söyleyeceksin. Çünkü olabilir ki senin o hatalı sözünü dinleyip de kendisine bir rota çizmiş olabilir adam. Sen de onun hata olduğunu ona itiraf etmezsen adam öyle gider. Hani umuma, herkese açık bir ortamda yapılan hatanın tevbesi gizlide yapılmaz. Öyle yok. Kime karşı o hatayı yaptıysan onlara karşı onun hata olduğunun özrünü beyan edip hakikati söyleyeceksin. Yani açacaksınız Bakara suresi yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış biri okuyacaksınız. Bu hatalı olunca ne yapmak lazım? Orada ayetlerde onu anlatıyor Allah-u Teala. Şimdi bak ben kendime dair eksik olduğum ve yeni öğrendiğim bir şey söylüyorum size. Yeni. Diyor ki Allah-u Teala, Efelem yesiru fil ard. Bu Hac suresi kırk altıncı ayet. <clears throat> Yeryüzünde hiç gezmiş tozmadılar mı bu adamlar ki? Fetekûne lehum, onlar için olsun. Ne olsun? Kulubun, kalpleri olsun. Ya'kilûne biha. Kendisiyle, kendileriyle akledecekleri kalpleri olsun. Kalplerle akletmek. Ev âzânun yesma'ûne biha. Yani kendileriyle gerçeği işitecekleri kulakları olsun. Niye gezmiyorlar, niye ibret almıyorlar demeye getiriyor. Şimdi biz bu ayeti şöyle tefsir ettik bu zamana kadar. Onların kendileriyle akledecekleri kalplerinin olmasından maksat, dedik ki buradaki kalpler beyinle alakalı, ak-, akılla alakalıdır. Akıl, akleden şey akıldır yani. O yani şimdi bizim beyin dediğimiz o, e, gücün bir, e, işletim biçimidir bu. Kalp ise, hani şimdi bildiğimiz haliyle kalp ise hani bu kan pompalayan bir organdır kalbimiz. Biz biliyorduk, biliyoruz ki bizim akletmemiz bu kalple değil, burayla alakalıdır. Yani beyinle alakalı. Ama ayet öyle demiyor. Ayet akl, kendileriyle akledilen şeyin kalpler olduğunu söylüyor. Ben çok düşünmüşümdür bununla ilgili. Ne acaba nedir falan diye bunu şeylere de söyledim. Bazı tıp insanlarına da söyledim. Dedim ki yani kalbin böyle bir fonksiyonu var mı acaba dedim ya. Bu e, yahut da işte yorumlayacağız biz bunu. Diyeceğiz ki buradaki kalpten maksat akıldır, beyindir vesaire. Tamam, orada sorun yok. Herkes öyle yapmış zaten. Biz de tefsirde öyle yazdık. Ne yapalım? Öyle biliyorduk. O kadar biliyorduk. Şimdi öğrendik ki bir bilimsel araştırmanın sonucu olarak kalbin içerisinde küçücük beyincik var. Küçücük. O, o beyin işi, o düşünme işi burayla da alakalı bir şeymiş.
Ne oldu şimdi buraya kadar yaptığımız tefsirin eksik olduğunu söylesek ne oluyor yani? Yalan konuşmanın bir alemi yok ki. Bilmiyorduk o zamana kadar. Şimdi öğrendik. Bilmeyebilir. Hala daha bilmediğimiz kim bilir nice şeyler var. Kaç defa ilan ettim. Bakara suresi yetmiş dördüncü ayeti çözen varsa gelsin. Bana ikna etsin kardeşim. Bu ölü adamın üzerine bir hayvanın, kesilmiş bir hayvanın parçasının vurulmasıyla adamın dirilmesi nedir yani? Buna ne anlatıyor? Ne anlatmak istiyor acaba? Yani ben o ayeti tercüme ediyorum, onun tercümesinde sorun yok. Ama ne anlatıyor? Hani bunun hakikatte karşılığı nedir? Filan. E bu bilim insanlarının belki de keşfedeceği bir, bir ev ödevidir yani. Kardeşim bilmediğimiz şeyler olabilir. Yanlış bildiğiniz şeyler olabilir. Tersini öğrenebilirsiniz. Tersini öğrendiğiniz zaman bunu itiraf edeceksiniz. Diyeceksin ki hata yapmışım. Ayıp değil. Gerçekten ayıp değil. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin bile hatalarından söz eder Allahu Teala. Peygamber hataları var. Biz peygamberleri sevmek için onların ille de hata yapabilen insanlar olduğunu bilmek durumunda değildik yani aslında. Biz bir peygamberin bir hatasını bilmeden de onu tanır ve severdik. Sevebilirdik yani. Burada bir sorun yok. Ama öyle değil ki. Allahu Teala Hazreti Adem'in hatasını anlatıyor bize. Hazreti Nuh'unkini anlatıyor. Hazreti Musa'nınkini anlatıyor. Ne bileyim Hazreti Yunus'unkini anlatıyor. Hazreti Peygamber'inkini anlatıyor. Niye anlatıyor? Hazreti Davud'unkini anlatıyor. Hazreti Süleyman'ınkini anlatıyor. Hatasını anlatıyor. Hatasını anlatmasının sebebi şu muhtemelen. Yani Allah'ın seçtiği peygamberler bile hata yapabiliyorlarsa herkes hata yapabilir. Mühim olan hatada bile bile ısrarcı olmamaktır ve hatadan vaktinde tevbe etmeyi başarmaktır. Bizimki bu. Şahsen ben öyle bir yolculuk yapmaya gayret ediyorum. Bilmediğim şeyler olabilir. Onları da bilme yolculuğumu sürdürüyorum. E, mahcup olmama duygumu sürekli yineliyorum. E, yeni şeyler öğrendiğim zaman da acayip mutlu oluyorum yani. Ya öyle böyle e, cennet müjdesi almış gibi kendimi huzurlu hissediyorum. Bu hatayı itiraf etmenin ne kadar büyük bir mutluluk olduğunu itiraf edenler bilirler. Sizde de eğer hatalı düşünceleriniz varsa onlardan vazgeçmeyi kendinize ödev bilebilirsiniz. Bu bir yük değildir. Evet. Geldik şimdi neyse Furkan suresi elli altıncı ayete. Ama önemli bir metodik bir şey söyledim yani. Önemli yani Kur'an adına e, duruşu olan insanların mutlaka itibar etmesi lazım gelen bir hassasiyete dikkat çektim. En azından benim o konuda nasıl bir yolculuk yaptığımı kardeşlerimle paylaşmış oldum. Benimki böyle yani.